Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko Kombi'de A sıfır altı arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Sıcak su N T C sensör arızası anlamına gelir. Beko Kombi normal çalışmasına rağmen ev içi sı-, su sıcaklığını elli derece civarındaki sabit bir sıcaklıkta tutamıyorsa A sıfır altı arıza kodu oluşur. Bu durumda N T C sensör, sensör bağlantıları veya anakart arızası olabilir. Resetleme işlemi sonrası arıza devam ederse Beko yetkili servislerini arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.